Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört otuz Haziran haftası düğme fallarınıza bakıyorum Balık Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoları sevdiklerinizde de sevdiklerinizin kanallarında veya kendi kanallarınızda paylaşabilirsiniz. Benim de bu yolda ilerlemem için. Evet, bakalım Balık Burcu. Balık Burcu, biraz çocuklarınızla ilgili konular gündemde olacak. Çocuklarınızla ilgili sevineceğiniz bir muradınız, bir dileğiniz yerine gelecek ve onlar için daha onların geleceği için hazırlık planları yapacaksınız. Onlar için söyleyebilirim. Yani ne bileyim, küçükse onların daha bir eğitim almaları için şimdiden temellerine iyi, temelleri iyi olsun diye bunlarla uğraşabilirsiniz. Ya da onları sevindirmek için çok böyle sevdiği bir şeyi yapıp yapabilirsiniz. Büyükse de zaten burada bir e, yani bir e, iş yeri açmak gibi bir daha duruma göre tabii herkesin. Yani onların e, çok istediği bir şeyi yapacaksınız. Ki onlar da sizi bir o kadar çok sevindirmiş. Ben burada ufak çocukları görüyorum. Ufak çocuklarınızla ilgili bir muradınız oluyor ve bu muradınız sizi böyle çok mutlu ediyor gözüküyor. Evet, Balık burcu erkeği ve Balık burcu kadını. Şimdi şöyle bir bakalım. Balık burcu erkeği, beklediğin haber hızlı bir şekilde sana gelecek ve bu haber çok da bu haber seni çok mutlu edecek. Hatta sürekli bu haberle ilgili çok şey konuşacaksın. Anlatacaksın, konuşacaksın birilerine sürekli. Yani o kadar mutlu olacaksın. Ağzın kulaklarında olacak. Yani sevineceğin bir durum gelişecek hayatında. Şans senden yana olacak, şansına güven dedi ve şansına güvenerek ilerle dedi. E, İlerledikçe de güzellikler seni bulacak. Hayatında daha böyle masumiyet ve yeni başlangıçlar yapacaksın. Bu yeni başlangıçlar hayatında çoktandır belki hayatında zorluklara karşı mücadele ediyordun. Artık bu zorluklara karşı ettiğin bir mücadeleyi kazanacaksın. Artık bundan sonra hayatın yeniden değişecek. Daha böyle iki iki, iki ölçüp bir keseceksin. Bundan sonra daha böyle temkinli ve düşünerek hareket edeceksin. Kendi hayatında büyük bir olgunluk ve dönüşüm yaşayacaksın. Bu dönüşüm senin yükselmeni de gösterecek. Yüksekliğe doğru yükseleceksin. Kendini böyle hissettikçe eski dostların, arkadaşların bugünlerde sürekli onların da seninle görüşmek isteği, seninle birlikte olmak isteği, sürekli iletişim içinde olacağın bir süreç seni bekliyor.
Yani burada e, sürekli e, telefon görüşmesi yapabilirsin, beklediğin haberler gelebilir. Yani sürekli telefon görüşmesi yapacaksın. Biraz daha gözler üzerinde olması, nazarı göze geliyorsun, dikkat etmen gerekiyor. Çevrenle ilgili büyük bir şans yakalayacaksın. Şans yakaladığın için çevrendeki kişilerin de biraz gözü üzerinde olacak ve nazarı çekeceksin. Evet, sen bunları yaşarken tabii ki biraz dikkat etmen lazım bazı konulara. Burada duyduğun veya haksızlığa uğradığın veya yüzüne gülüp arkandan kuyunu kazmak veya senin burada bir mal mülk alış satış yapacaksın. Zarara uğratacak insanlar olabilir. Özellikle bunlara da dikkatli olman gerekiyor. Ee, burada çünkü bir, e, bir zarara uğrayabilirsin. Her ikiniz için de geçerli. Her ikinizin de ortasında olduğu için. Kova burcu erkeği de kova burcu kadını da. Lütfen bugünlerde e, ne alı, almak istiyorsanız araba olsun, ev olsun, işte anahtarla açılan büyük bir durum, büyük bir yani konu. Kendimi güvende hissedeyim diye düşünerek bir zarara uğrayabilirsiniz. Çok da sinirlenebilirsiniz. Hatta birbirinize kızabilirsiniz bu konu hakkında. İşte sen vesile oldun veya sen tanıştırdın, sen çok istiyordun, işte ben de sen istiyorsun diye ben de bir şey demedim. Bu konu aile içinde birbirinize düşmenize neden olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, kadınlara baktığımda kız çocuğunuz ve erkek çocuğunuz varsa yoğun ilginiz onların üzerinde olacak gibi ya da onların da sizin üzerinizde olacak gibi gözüküyor. Biraz daha onlarla ilgili konular, durumlar gündemde olacak ve burada bir de eşinizin ailesi, aile tarafından birileriyle, belki eşinizin aile tarafından bir kadın bir erkekle uğraşmak demeyelim de veya size misafir gelecekler, sizinle biraz meşgul olacaklar, bütün enerjini ya onlara harcayacaksın, ondan sonra kendin burada gerçekten uğraşmaktan yorulabilirsin gibi durumlar yaşayabilirsin. Evet, kendini güçsüz ve kuvvetsiz hissedebilirsin ve e, bu durumda biraz seni burada gücünü ve enerjini tüketebilirsin. Evet, parayla ilgili aslında konular, parayla ilgili belki dostların veya arkadaşların desteği ya da bir dostun, bir arkadaşın, kıramadığın bir insanın para istemesi gibi bir durum olacağını gösteriyor. Ee, buradaki e, konu biraz seni strese sokacak ama işte e, buradaki durum strese de soksa ya da işte eşin ailesinden birilerine para istemesi veya onlara para harcamanız biraz seni strese soksa da ama e, yapacak bir şey yok diye e, düşünüyorum burada. Çünkü e, pek böyle isteksiz yapmak zorunda kalacaksın gibi bir durum var.
Ee, burada aslında burada da parayla ilgili dostlarım ve arkadaşların özellikle sana bir fikir söyleyebilir. Ee, burada hatta bir konu hakkında büyük bir farkındalığına kavuşabilirsin. Büyük bir bilgelik ve ufkun açılabilir. Ee, veya onların ufku ve bilgisi çok açıktır. Ee, parayla ilgili sana burada tavsiyeler verebilirler. İşte parayı nasıl yönetebilirsin veya parayla ilgili konularınız gündemde olabilir. Çok böyle bunlarla ilgili e, konularınız çok aşırı bir gündeminde olacak gözüküyor arkadaşlar. İş hayatına baktığımda iş hayatınızda da bazı, bakın gri düğmenin yanına çıkmış ve bayrak da var yanında. İş hayatınızdaki durum aslında çok stresli bir süreç. İşin belki çok stresli. Yaptığın işin belki çok stresli. Yani aşırı bir stres üzerine yükleniyor. Aşırı veya herkesin stresi senin üzerine yükleniyormuş gibi, sorumluluk gibi mi bilmiyorum. Yani büyük bir stres içinde hissediyorsun. İş hayatında yaptığın işinde büyük bir stres içinde hissediyorsun. Ama Allah burada güneşin çıkması da bu, bu konuda bir şekilde aydınlatıyorsun. Kendini aydınlatıyorsun veya o kişileri aydınlatıyorsun. Yani bir şekilde bunun üstesinden gelebiliyorsun. Ama bir stres üzeren, yani çok aşırı bir stres üzeren biniyor. Veya çok modun düşüyor, hasta hissediyorsun. Kendini sonun sonra hasta hissediyor olabilirsin. Özellikle bunu söylüyor. Gri düğme hastalığı da gösterir arkadaşlar. Hasta hissettire, hissediyor olabilirsin. Ve sonundan bayraklı yere işte devlet işte bayraklı yere gitmek zorunda kalıyorsun. Ne bileyim bir tedaviye gitmek zorunda kalıyorsun. Bu işinden kaynaklanan stresten kaynaklanıyor işinde. Ya da işinde rahatsızlanan birileri olabilir. Onları doktora götürebilirsin. Sağlık sorunlarıyla ilgilenebilirsin gibi durumlar olacağını gösteriyor. Aslında sizlere uzak ama yaptığınız işinizde yaşadığınız stres ne kadar uzakta olsa ya iş yerindeki kişilerin stresi size bir şekilde sizi de etkiliyor ya da e, onlar e, orada stresli bir süreç geçireceğinizi gösteriyor. Uzakta olsa yanında düşen düğme fazla güzel çıkmadı. Evet, çok nasipli, kısmetlisiniz. Cesaretinizi gösterdikçe arzu ve isteklerinize çok rahat bir şekilde ulaşabileceğinizi de gösteriyor. Araba kullanıyorsanız biraz dikkat edin. Gri, siyah düğme onun yanına çıktığı için e, ne olur ne olmaz biraz size sık, arabanız yolda bozulabilir. Ne bileyim bir anlık e, Sıkıntılı bir sürece girebilirsiniz. Aksilikler sizin peşinizi bırakmayabilir. Yani biraz arabayla ilgili sıkıntı çekebilirsiniz dedi burada arkadaşlar. Yani arabanız bozulmuş olabilir. Yani stresli bir süreç sizin arabayla ilgili gözüküyor. Evet, bakalım bakalım. Yine burada kızınız ve oğlunuz varsa arkadaşlar daha yoğun bir şekilde yani aile büyükleriyle ilgili konularla ilgili çok fazla hepiniz bir arada e, olup veya sağlık sorunu olabilir, para çıkabilir, e, sarı düğme yanlarına çıktığı için onlarla ilgilenebilirsiniz. E, ya da böyle e, onların ihtiyacı vardır, sizin ihtiyacınız vardır, birbirinize hanginizi varsa yardım etmek gibi konular gündeminizde olabilir. Dedim ya burada yani hani benim de var ama ne yapayım artık diyebilirsiniz. Biraz yine burada Balık burcu kadınları özellikle e, dikkat edebilir. Böyle biraz birilerinin e, yüzüne gülüp arkasından konuşan insanların burada fark edebilir. Ya burada kırıcı bir konuşma geçebilir aralarında. E, yani hakkını arayabilir ve karşıdakilerini de burada kırabilir. Yani biraz feri davranabilir. Bunları da yaşayacağını gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Evet. Evliliğinizde yaşadığınız bazı ikilemde kaldığınız konular, bazı aksilikler veya e, bu zamana kadar ertelediğiniz durumlar çok fazla olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Her şey bir, bir anda üst üste gelebilir. Ee, biraz bunlara dikkat etmeniz fayda olacak. Çünkü özellikle erkeğin çok sinirli olduğunu gösteriyor ama burada her ikiniz de biraz sinirlen, sinirlenebilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani insan tabii hayatında bazı aksilikler yaşayınca istem, istem dışı sinirlenebiliyor, kızabiliyor, zamanında olmuyor, yetişmesi gereken bir yer var belki sinirlenebilir. Yani burada çok balık burcu kadını kendi çocuklarıyla çok yakından ilgileneceğini, ayrıyeten burada erkeğin ailesiyle ilgileneceğini, kadının ailesine baktığımda evet nazar ve göz var, bir yolculuk, bir yere ayak atacaklar. Hayatlarında hayatlarını dengelemeye çalışıyorlar. Uyum içinde yaşamaya çalışıyorlar. Nazar ve göze çok fazla geliyor ve bir yere adım atacaklar ya da bir yol, bir yere gidecekler gözüktü. Onlar için de söyleyebilirim. Gayet iyi dedi. Bunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.